Sayın Başkan, bizi kurtar. Altın değerinde, altın değerinde su içiyoruz, su.
İyi mi işler?
İyi şükür. Siz gelince daha iyi olacak.
Eyvallah.
İnşallah.
Hayır, ben çalışıyorum. Ben yukarıdaki değişsin istiyorum. Başka bir amacım yok yani kesinlikle.
Artık artık gerçekten hizmet için bir değişiklik gerek.
Yeti versin. Yani yeti versin. Ben çok ümitliyim.
Tabii tabii kazanacağız.
İnşallah değişim olur. Ben değişimden yanayım.
Olacak. Geziyoruz. Merhaba, nasılsın?
altmış beş santime yakın dükkanın altında boşluk vardı. Dükkana müşteri alamıyorum. Benim ne giderimi karşılayabiliyorum ne zararımı karşılayabiliyorum. Yani yedi aydan beri bu şekilde devam ediyor. otuz beş tane arabayla geldi buraya, hiçbir şekilde ne bir selam ver ne sabah var. Bastı gitti.
Çünkü burada böyle bir şey olduğundan kendinin haberi yok. Kendi İzmir'de Sırçalı Köşk'te. Bak benim adım Ferdi ZEYREK, tamam mı? Öncelikle su, sonra da bu yollar ve altyapı. Bunları yapmayacaksak gerçekten o koltukta nasip olmasın. Biz bunları yapacağız yani. Söz söz.
Bizim iş, işimiz belli olsun. Burada şimdi banyo yaparım bitiyor şurada.
İşte bitmeyecek. Kartlı sayaç olmayınca artık bitmeyecek.
Bitiyor. İnşallah.
Dualarını eksik etme.
İnşallah.